Allah ile oturuyorum diyebiliyor musun? Allah'ı zikrediyorum diyebiliyor musun? Allah'ın muradını görüyorum, anlıyorum diyebiliyor musun? Bunu öğreten, bunu gösterenler var. Her zaman da var, hep olacaklar. Yoksa alem manasından soyulur ya. Manasından soyulur. Evliyaullah hep var. Allah'ın nizamını öğretir. Resul-i Ekrem'in sünnetini öğretir. Efendimizin hayat tarzını, Allah'ın ayetlerine bakışını, Allah'ın tecellilerinden Allah'ın muradını anlayışını öğretir. Ama onlara kulak vermeyip arkanı dönüp kaçarsan nasıl öğreneceksin? Nasıl öğreneceksin? Allahu Teala'nın şu dediği söze bakın ya. Subhanahu ve Teala. Ana celisu men zekereni. Ben beni zikredenlerle otururum diyor Allah. Ya alemlerin Rabbi o, düşünebiliyor musunuz? Bizim bu dünyamız ne arkadaş? Bizim bu dünyamızın olduğu sisteme Samanyolu diyorlar. Orada üç yüz milyar kadar bu sistemden var. Uzayda Samanyolu sisteminin kaç tane olduğunu bilmiyor. dört yüz milyar kadar diyor. Yani sayamadığımız kadar çok dünya var biliyor musun? Uzayda. Sen onlardan bir tanesindesin. Bir güneş sistemindesin. Onun içerisinde minnacık bir kulsun ya. Alemlerin Rabbi diyor ki beni zikrettiğin zaman ben seninle beraberim. Subhanallahil azim. Bu ikramı sunmuş Allah ama herkes zikirden dört nala kaçar. Alemlerin Rabbi ile oturmak, onunla olmak. Subhanahu ve teala, onun muradını anlamak. Allah'la olmak böyle bir şey Celle Celaluhu. Celle Celaluhu. Ondan büyük bir nimet yok. Anlayabilene tabii. Anlayabilene. Ama işte insanın gözü kör olduğu zaman, kulağı da sağır olduğu zaman ne anlatırsan anlat, görmüyor, maalesef anlamıyor. Dünyaya dört nala koşuyor, oraya odaklanıyor, her şeyi bırakıyor. Yemeyeceğiz mi, içmeyeceğiz mi? Ya Allah bunları zaten bize göndermiş. Allah Celle Celal bizzat kendisi diyor. Yiyin, için, için, gezin, evlenin. Bunları Allah söylüyor bize. Ama bunları benim verdiğimi unutmayacaksın. Bu nimet Allah'tandır. Nimet geldi mi şükredip Allah'a yaklaşacaksın. Ama bunun yanında imtihan da gelir. İmtihan geldi mi Allah'tan kaçmayacaksın. Sabırla, duayla Allah'ın kapısında Allah'a yalvaracaksın. Kimse sana evlenme demiyor, kimse sana yemek yeme demiyor. Diyor ki herkes bunlara odaklanıp nimeti vereni unutma. Seni yoktan var edeni unutma.